Evinizin en özel yerine bir kere astıktan sonra sonsuza kadar seveceğiniz bir model piyano duvar saati. Sizin çok sevdiğiniz, bizim de satış rekorları kırdığımız bu piyano model duvar saatini en yüksek kalitede ve en uygun fiyatta sizlere sunmaktayız. Piyano, çoklu renk, desen, rakam ve ölçü seçenekleriyle Efe Ayna'da en geniş ürün yelpazesine sahip olan modeldir. Çerçeve kısmında flotal ayna kullanılmıştır ve aynaların tüm kenarları rodaj ve bizote işlemlerinden geçirilerek kalitesi üst düzeye çıkarılmıştır. Orta kısmında ise cam ve ayna seçenekleri mevcuttur. Rakam ve desenler UV baskı ile hazırlanmıştır. Boyut seçenekleri olmakla birlikte boyutu küçük bir ürün değildir. Alanınızı ölçerek seçim yapmanızı önemli rica ederiz. Saatin arka kısmında CNC kesim ile 3 boyut verilmiş olan MDF kullanılmıştır ve saat size tek parça olarak gönderilmektedir. Kolaylıkla monte edebilirsiniz. Soru ve talepleriniz için bizlere ulaşın, takipte kalın, sevgiler.